Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sağ ol. Ordu Fatsa'dan geliyorum. Necati Bozkurt, 68 yaşındayım.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Damar tıkanıklığı vardı. Stette %25 kireçleme vardı.
Nasıl etkiliyordu sizi?
Vallahi yollarda etkiliyordu. Rampalarda yolda yürürken.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Bisiklet kullanmadan önce baş dönmesi vardı. Tamam, ufak tefek idrar yani şeyi vardı.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Panası 2 seneye yakın kullandım. Öbürlerini de 4-5 aydır kullanıyorum. Porosot setini.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Vallahi çok faydalarını gördüm. Allah razı olsunlar Ömer hocamdan. Çok faydasını gördüm. Vallahi neler değişti? Yolda yürümem değişti. Ne bileyim bir lastik sökemiyordum arabanın altında. Onun lastiği sökmeyek değişti. Her türlü bir değişme oldu yani. Olmadı desek şey konuşuruz. Fatsa'dan geliyorum çünkü bir fayda görmesem buraya gelmezdim. %25 idi. Ve şu anda kireçleme geçtiği için raporlarımı da getirdim burada. Hepsi yanımda. Şimdi hocamıza kontrola geldik. Bakalım bize önereceği yol nedir?
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum. Şükrolsun Mevla'ya.
Bitkisel ürünleri kullanan yakınlarınız var mı?
Hanımım kullandı. Şekerli.
İsmi nedir eşinizin?
Ayşe Bozkurt. Ayşe Bozkurt.
Eşinizin ne rahatsızlığı vardı?
Şeker hastalığı vardı. Ve omuzlarda bir şey var, ağrı.
Ne gibi şikayetleri oluyordu eşinizin?
İşte bu şekeri yüksekti.
Şekeri kaçlara kadar çıkıyordu?
Vallahi o devirlerde 160-170 oluyordu. Şu anda 120'lerde, 118'lerde, 108'lerde hep böyle dolaşıyor.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor eşiniz?
Aşağı yukarı o da kullanıyor. 1,5-2 senedir o da kullanıyor yani bir şey olarak da. Şimdi yine alacağım ona ben.
Ne gibi faydalar gördü eşiniz?
Vallahi şimdi hiçbir şikayeti yok o şey etmiş olanlardan. O önceki geçmiş olanlardan bir şikayeti yok.
Şu anki durumu nasıl?
Çok iyi. Çok iyi.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ömer Coşkun'a önce Mevla'ya sonra Ömer Coşkun'a teşekkür eder. Allah ondan razı olsun. Hiçbir vatandaşımın bizlerinin başından onu eksik etmesin.